Sen bilmezsin. Deden hiç bilmez. Dedenin dedesi hiç bilmez. Ama anan iyi bilir. O zamanlar tabii ne elektrik vardı ne bir şey. O yüzden mum ışığıyla son model L G O L E D T V'lerimizden televizyon izlerdik. O zamanlar bin dört yüz elli iki falan savaş vardı. Fatih Sultan Mehmet bizi telefonlarıyla arardı.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Enerji.
Savaş ilan et. Savaş olursa bizi her zaman arardı. O zaman ne ayakkabı vardı ne de çorap. O yüzden beş bin sikkelik Air Jordan'larımızla savaşa gider. O zaman ne silah var ne de bir şey var. O yüzden minigun, son model minigunlarımızla savaşa giderdik.
Abi siktir git, vallahi bir şey yok ya.
O zaman birisi kafasına mermi yerdi. Ne sağlık kiti var ne bir şey var. O yüzden son model e, ultrason cihazlarıyla bizi ameliyat ederler. O zaman ne okul vardı ne bir şey vardı. O yüzden
أحمد محسن.
her gün liselerde okurduk. Hem de Bahçeşehir Koleji'nde. Bizim zamanımızda hiçbir oyun oynanmazdı. Her zaman kılıçlarla birbirimizin bir... O zaman annemiz bize yemek hazırlardı. O zaman ne tabak var ne çatal seti var. Evimizde full Kütahya ve Karaca porselen doluydu.
İşe başla.
Sende Karaca var mı?